Arkadaşlar merhaba. Oyuncu Zeka YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bounce Off oyunundan bahsedeceğiz. Bounce Off oyunu 7 yaş ve üzeri herkesin oynayabileceği bir oyundur. Oyunumuz en az 2, en çok 4 kişiyle oynanan bir oyundur. Oyunumuzda gördüğünüz gibi 8 adet sarı ve 8 adet mavi top mevcuttur. Ayrıca 4 adet topları koyabileceğimiz oyun alanları ve toplamda 9 adet oyun kartımız mevcuttur. Peki oyunun nasıl kazanılacağından bahsedelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane topun şekillerde olduğu gibi oyun alanında bulunmasıyla oyun kazanılır. Biz oyunu şimdi 4 kişi oynayacağız. Peki nasıl oynandığını onu gösterelim. Oyunu sırası gelen oyuncu en az bir kere topu masaya sektirerek oyun alanına herhangi bir yere gelmesi gerekiyor. Mesela şunun için konuşursak eğer böyle 4 tane topun bu şekilde gelmesiyle bir kartı kazanmış olur. Bunun nerede olduğu çok önemli değildir. Önemli olan 4 tane topun bu şekilde yan yana gelmesidir. Evet, oyuna başlayalım arkadaşlar ki oyunu daha rahat anlayalım. Herhangi bir kart seçiyoruz ve şeklimizi oluşturmaya çalışıyoruz. Oyuna ben başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şeklin yönü önemli değil. İstediğimiz şekilde yönü olabilir. Sıra buradaki rakibimde. Attığımız zaman eğer oyun alanına girmiyorsa topumuzu yine başlangıç alanımıza alıyoruz ve sıra diğer rakibimize geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimiz oluştu.
Evet, ikinci tura geçelim. Bu oyunu kartımızı kazanmış oldular. En fazla oyunumuz. Evet, sıradakini açabilirsin. Evet, sıra burada. Burası başlıyor. Oyunu kazanmak için 3 karta ulaşan oyunu kazanıyor. Evet, taşları bittiği için oyun alanından herhangi bir sarı rengi alıp tekrar atmaya devam ediyor.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Never breaks after math, when I hate I attack.
Hayır, sıra buradaki arkadaşımıza. Olsun, sırası gelince alınıyor.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
O dışarıda kalıyor ve sıra rakibimize geçiyor.
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it To my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimizi oluşturduk. Biz de bir kart kazanmış olduk. Bir tur daha oynayalım. Evet. Evet, sıra orada. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şeklimizi oluşturduk. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. En az 3 kartı yapan oyunu kazanır. Siz de Oyuncu Zeka YouTube kanalını takip etmeyi, oyunlarımızı beğenmeyi unutmayın. Keyifli oyunlar dileriz.